İyi günler sevgili öğrenciler. Dördüncü Bilsem çalışmamıza hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda beş tane soru çözeceğiz. Buradaki sorular Bilsem sınavlarında çıkma ihtimali olan sorular. Her çalışmamızda dediğimiz gibi buradaki çalışma sadece Bilsem sınavlarına girecek öğrenciler için değil, ilkokul ve ortaokul seviyesindeki tüm öğrenciler için faydalı olan çalışmalardır. Çocukların şekil yeteneğinin gelişmesini sağlar. Birinci sorudan başlayalım. Şekiller arasındaki ilişkiye göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir denmiş. Görüldüğü gibi üç tane üçgen verilmiş. Bakıyoruz. Üçgenin tabanı burada düz, daha sonra bir köşesi gelmiş, daha sonra üçgen düz. Sadece bu mantıkla bile şıklara baktığımızda görüldüğü gibi B, C, D şıklarında tabanlar düz olduğu için elenir. Asıl kuralı bilmesek bile buradan doğru cevabın A şıkkı olduğunu bulabiliriz. Görüldüğü gibi taban düz, köşe gelmiş, taban düz. Bundan sonra köşe gelmesi gerekiyor. Ama burada üç şıkta da düz verilmiş. Bunları eliyoruz. Şimdi asıl kuralı bulmaya çalışalım. Üçgen, üçgenin şu işaretlemiş olduğum kenarına bakalım. Bu kenar siyah ve pembe. Üçgenin ikinci adımda görüldüğü gibi döndürülerek işaretlemiş olduğum kenarı yapılmış. Daha sonra bu kenar yine döndürülerek üçgenin işaretlemiş olduğum şu kenarı yapılmış. Buradaki döndürmeler altmışar derecelik döndürmelerdir. Ama siz altmışar dereceyi, yani altmış dereceyi bilmediğiniz için sadece döndürme olarak bilebilirsiniz. Bir sonraki adımda da bu kenar üçgenin üstteki kenarı olmalıdır. Şıkları incelediğimizde bunun A şıkkında verilmiş olduğunu görürüz. Siyah ve pembe görüldüğü gibi tabanda burada döndürüldüğü için altmış derece döndürülüyor. Şu şekilde. Daha sonra altmış derece döndürülüyor. Bu şekil. Bir altmış derece daha döndürdüğümüzde tam burada döndürmeler ok yönünde yapılıyor. Bu sefer burası düz hale gelecektir. Şu şekilde oluşacaktır.
İkinci soruya bakalım. Yandaki şekilde bir örüntünün ilk dört adımı görülmektedir. Buna göre bu örüntünün sekizinci adımında toplam kaç yıldız kullanılmıştır? Bakıyoruz. Birinci adımda bir yıldız, ikinci adımda bir ve üç kullanılmış. Yani dört yıldız kullanılmış. Üçüncü adımda bir, üç ve beş yıldız. Yani dokuz tane. Dördüncü adımda bir, üç, beş ve yedi. Topladığımızda on altı. Sekizinci adım soruluyor. Aslında burada kısa bir yol var. Görebildiniz mi bilmiyorum. Birinci adımda bir, ikinci adımda dört, üçüncü adımda dokuz, dördüncü adımda on altı. Yani bir çarpı bir ya da birin karesi. Kareyi bilmiyorsunuz ama bir çarpı bir birdir. ikinin karesi iki çarpı iki dörttür. üçün karesi üç çarpı üç dokuzdur. dördün karesi dört çarpı dört on altıdır. sekizinci adım soruluyor. O zaman sekiz çarpı sekiz yani sekizin karesi. sekiz çarpı sekiz. altmış dört yıldız kullanılır. Doğru cevap B şıkkında verilmiştir. Ya da uzun yoldan bir, üç, beş, yedi olarak gidiyordu. bir, üç, beş, yedi, dördüncü adım. dokuz, on bir, on üç ve on beş. Bunları topladığımızda yine cevabı altmış dört buluruz. Her bir adımda kullanılan yıldız sayısı ardışık tek sayılar olarak ilerlemekte. Üçüncü soruya bakalım. Şekiller arasındaki ilişkiye göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakıyoruz. Şekillerde altıgenler var. Tüm adımlarda altıgen var. Şıklarda da zaten altıgenler var. Dıştaki altıgenlerde bir değişme olmamış gibi. Aslında bir döndürme olayı var ama şekil altıgen olduğu için dıştaki şekilden bu döndürmeyi fark etmiyoruz. İçeride çizilmiş olan çizgilere bakalım. Bir tane köşeden köşeye giden var. Onu takip edelim. Köşeden köşeye giden, daha sonra şu olmuş görüldüğü gibi. Daha sonra bu şekilde. Daha sonra bu şekilde. O zaman bir sonraki adımda da şu şekilde olması gerekiyor. Köşeden köşeye takip eden kenar şu şekil.
Şıkları incelediğimizde C ve D şıklarını eliyoruz. Köşeden köşeye giden kenar görüldüğü gibi A ve B şıklarında var. Diğer ikisinde de aynı görüldüğü gibi. O zaman şimdi yeşil noktaya bakmalıyız. Yeşil nokta burada görüldüğü gibi bir parça, dörtte birlik bir parça. Şu köşede. Daha sonra bu köşeye gelmiş buraya. Daha sonra buraya gelmiş. Görüldüğü gibi köşeleri ok yönünde dolaşıyor. Buraya gelmiş. Bir sonraki adımda buraya gelmiş. Burada buraya gelmiş. O zaman bir sonraki adımda da şuraya gelecektir. O da burası görüldüğü gibi. Doğru cevap B şıkkında verilmiştir. Köşeden köşeye giden çizgi ve noktayı takip ederek doğru cevabın B şıkkı olduğunu gördük. Sadece noktayı takip ederek bile cevabın B şıkkı olduğunu bulabilirdik. Çünkü noktanın burada olduğu şık sadece B şıkkında var. Dördüncü soruya bakalım. Yanda verilen şekiller ve yanlarındaki sayıların arasında bir ilişki vardır. Aynı ilişkiye göre aşağıdaki şekillerden hangisinin yanına altı virgül on yedi yazılabilir? Baktığımız zaman birinci şekil iki tane kare var. Üçüncü şekilde üç tane kare var. Dördüncü şekilde dört tane kare var. Burada da iki, üç ve dört yazıyor. altı, on yedi denmiş. Demek ki altı kare olmalı. Bakıyoruz şıklarda. Şıkların tümünde de altı kare var. O zaman biz buradaki diğer sayıyı, diğer sayının ne anlama geldiğini bulmamız lazım. Burada yedi var. Burada on var. Burada on iki var. Bunları bulduktan sonra on yediyi de bulabiliriz. iki tane kare, başka bir şey yok. Burada görüldüğü gibi kareyi oluşturan çubuklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bu şekil yedi tane çubuktan oluşmuş. iki ve yedi. Burada sağladı. Diğerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da on çubuk var. Burada da sağladı. Diğerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada da sağladı. Demek ki birinci sayı kare sayısını, ikinci sayı da bu şekli meydana getiren, yani buradaki kareleri meydana getiren çubukların sayısını vermekte. O zaman on yedi tane çubuk kullanılan şekil bizim aradığımız şekildir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Demek ki doğru cevap C şıkkıymış. D şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Doğru cevabın C şıkkı olduğunu söylemiştik. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki izometrik zeminde doğru parçaları ile oluşturulmuş şekillerin ilk üç adımındaki kurala göre dördüncü adım oluşturmak için en az kaç birimlik doğru parçası çizilmelidir? İzometrik zemin şekilde görülmüş olan zemindir. Birinci adımdaki doğru parçasının toplam uzunlukları on iki santimetre olarak verilmiş. Doğru parçalarının toplam uzunlukları on iki santimetre. İzometrik zeminde bir noktanın etrafındaki noktalara olan uzaklığı bir birimdir. Burada baktığımız zaman birinci adımdaki şekil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki birim ve on iki santimetre denmiş. Demek ki noktalar arasındaki uzaklık bir santimetre. Bir tane şu şekilde üç tane çubuktan oluşan bir şekil var. Daha sonra bunların ucuna bu şeklin yarısı kadar uzunluğundaki bir şekil eklenmiş. Burada her bir çubuk dört birimdi. Yani burada dört birim, burada eklenen görüldüğü gibi iki birim uzunlukta. dört birim, eklenen iki birim, eklenen bir birim. Demek ki burada eklenecek olan çubuklar yarım birimdir. sıfır virgül beş ya da bir bölü iki diyebiliriz. Yarım birim uzunluğunda üç tane uçlara çubuk eklenecek. İlk önce üçüncü adımdaki şeklin, üçüncü adımı meydana getiren şeklin doğru parçalarının uzunluğunu bulalım. bir, iki, üç, dört. Zaten dört olduğunu biliyorduk. dört, dört, dört. Birinci şekil on iki.
İkinci adımda eklenen şekil iki, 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 altı. Burası da altı olduğu için o da on iki. Üçüncü adımda eklenen şekil bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, dört tane üç, on iki. Görüldüğü gibi şekiller küçülüyor ama şekil sayısı arttığı için eklenen şekil sayısı toplam uzunluk değişmiyor. Aynı şekilde üçüncü adımdan sonra yani dördüncü adımda eklenen şekil şu şekil. Uzunluklar yarım birimdi. üç tane yarım bir buçuk yapar. Kaç tane var bundan? bir, burada olacak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bir buçuk. sekiz tane bir buçuk on iki yapar. Uzunlukları topladığımızda dört tane on iki. O da kırk sekiz santimetredir. Doğru cevap B şıkkında verilmiştir. Bugünkü çalışmamız sona erdi. Anlaşılmayan bir soru varsa çözümü tekrar seyretmeniz faydalı olacaktır. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.